Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ev tandırında lahmacun yapacağız. Pide yapmıştık. Daha önce kıymalı pide yapmıştık. Bugün de lahmacun deneyeceğiz. Ben bu tandırı ilk çektiğimde yorum yazanlar çok olmuş. Çok iyi tanıtmadığım için. O zaman yeni geldiğinde takıp denemiştik. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye ve o zaman bayağı sıcaktı. O yüzden çok fazla tanıtımını yapamadım. İçin dışını gösteremedim daha doğrusu. Şu şekilde tekrardan göstereyim. Şöyle üst kısmında bir rezidansı var. Şöyle bir tepsisi var. Tepsiyi kaldırdığımız zaman tekrardan altında bir daha rezidans var arkadaşlar. Rezistans var daha doğrusu. Altına tepsi koyuyoruz. Yoksa bulunduğu yeri yakma ihtimali yüksek. Çünkü çok fazla ısıtıyor. Ve çok çabuk ısıtıyor. Ve de soğuması bayağı bir zaman alıyor. O yüzden şöyle tekrardan bir tanıtmak istedim. Göstermek istedim. Şu boy tepsiye yaklaşık biz 3-4 tane pideyi koyuyorduk. Küçük küçük kıymalı pideyi koyuyorduk. Bu şekilde de 2 tane 3 tane lahmacun sığar herhalde. Deneyeceğiz bakalım. Şöyle. Şurada 2 tane alt ve üst olmak üzere 2 tane düğmesi var. Hiçbir ekstra bir şeyi yok. Bilmeniz gereken sadece bu kadar. Önce lahmacunun hamurunu yoğuracağım arkadaşlar. Daha sonra hamur dinlenene kadar ben iç harcını hazırlayacağım. Şöyle bir su bardağı yoğurt kullanacağım. Süt de olabilir, yoğurt da olabilir. Ben yoğurt kullandım. Şöyle bir yarım çay bardağı sıvı yağ. Hamuru toparlarken tekrardan sıvı yağ kullanacağım. Elime yapışmasın diye. O şekilde yoğurunca daha güzel oluyor. Şimdi bunu birazcık karıştırayım. Şöyle yoğurt da alsın. Sonra üzerine un, su ve tuzunu ilave edeceğim. Biraz katı bir hamur yoğuracağım. Böyle yumuşak bir hamur olmayacak. Mayalı hamur değil çünkü. Şimdi ununu ekleyeceğim. 8 bardak un kullandım. Ama yanıma yine unu aldım. Eğer ki cıvık olursa tekrardan ekleyeceğim. Şöyle 2 tatlı kaşığı da tuz attım. Şimdi suyunu koyarak yoğurmaya başlayacağım. Önce şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya şöyle birazcık suyunu koyayım. İlk etapta 2 su bardağı su kullanacağım. Ondan sonra tekrardan hamurun cıvıklığına, katılığına bakarak un veya su ilavesi yapacağım. Şimdi yoğurmaya başlayayım ben. Hamuru şöyle bir toparladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz katı. Üzerine biraz sıvı yağ döktüm. Şimdi birazcık yoğurmaya devam edeceğim.
Az bir hamur ama katı olduğu için yoruldum vallahi. Gücüm yetmedi. Şimdi bunu güzelce bir yoğuracağım ben. Yağsını güzelce yedireyim. Elime yapışmayacak şekilde gelene kadar yoğuracağım yani. Hamuru yoğurdum. İyice yumrukladım arkadaşlar özleşsin diye. Şimdi ağzını kapatacağım. Birazcık dinlendireceğim. O esnada ben de lahmacunun içini hazırlayacağım. Genelde hep hamuru kayınvalidem yoğuruyordu da onlar kurban bakmaya gittiler. Ben de onlar gelene kadar hazırlayayım dedim. O bunun iki katını yoğururdu herhalde ama ben biraz az yoğurdum. Elim aza alışkın olduğu için. Bakalım hamurum beğenecek mi? İnşallah iyi olur. İçini de hazırladık şimdi arkadaşlar. Yaklaşık bir kilo kadar kıymanın içerisine biraz karabiber, biraz pul biber attım. Tuz, yağ koydum. Onu bir güzelce yoğurdum. Biraz, 2 yemek kaşığı da salça koydum. Onu güzelce yoğurdum. Robotta da yeşil biber, domates, soğan, sarımsak, kapya biber. Onları da robottan çektim. İçerisine ilave ettim. Sonra üzerine de doğradığım maydanozları koydum. Güzelce karıştırdım. Şu anda harcımız hazır. Gidip hemen tandırımızı yakacağız. Sonra yapmaya başlayacağız. Şöyle minik minik bezelerini alacağız. Yeter mi sence?
Dur bakayım şöyle bir adam başka olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Bereket halullah şefaati ya Resulallah. Bereketini artırsın.
Kendiliğinden çoğalsın.
Mayalı olsa kabarırdı da.
Bence yeter ya bu. Ha şöyle olur, siz sonradan yiyorsunuz ya. Ona yetmeyebilir. Şimdi tam yemelik olur, artmaz.
Bir doyup da artması var, bir de yarım yemesi var.
İşte bu bence tam doymalık, artması olmaz.
Gelinim hamuru yoğururken ben yoğurdum arkadaşlar.
<laughs> Ben söyledim yoğururken.
Çok kısmı çok.
<laughs>
Kurbanlığa bakmaya gittim.
Dedim bu, dedim iki katını yoğur.
Aynen.
Bunu yoğurana kadar kolum ağrıdı.
Bu nasıl laf?
Vallahi şey ya, yumuşak değildi ya.
Yok ondan şey. Özlü oluyor.
İçine yoğurt falan da koydum.
Hangisini açtın? Açılacak yoğurt açmayaydım.
Kutudaki yoğurt işte hangisiyse.
Ha iyi. Var mı senin yoğurt?
Hı var. Bugün hava yağmurlu Allah'a şükür. 2 gündür yağmur yağıyor. Şöyle bayağı da yeşillendi ağaçlar, çiçek açtı. Hatta meyveleri bile çıktı.
İnşallah.
Şimdi hemen yapmaya başlayacağız bakalım.
Allah'ım kabul etsin. Kurbanımızı aldık geldik. Getirmedik daha doğrusu, orada keseceğiz. Buradan alıyoruz da diyor, buradan keseceğiz diyor. Ya onun havasından yok yavrum, ne dedim.
Allah kabul etsin.
Amin.
Ne?
Masayı da şey etsen, ayran da yapsaydın hemen koyardık, oturur koyardık.
Kola ver, kola almış ya Seyit.
Kolay mı? Abim yemez, ayran yapın.
Tamam, ona ayran yaparım. Şey de yaptım. Soğan, maydanoz, söğüş yaptım. Ondan sonra şey.
Hayır. Hı. Ne?
Aha işte bir tanesi bir adamı doyurur. <laughs> Kocaman oldu.
Bilmiyorum, ben acıktım vallahi.
Tamam tamam, daha da inceltme ya.
Bu iyi mi?
İyi bence.
Evet, güzel oluyor ince.
Altı üstü çok güzel pişti. Kenarlar biraz ince olduğundan yanmış gibi duruyor ama gayet güzel oldu.
Yok yok, çok güzel çıtır çıtır. Bismillah, alıyorum ailevi.
Allah Allah. Hı. Pişenler de gitti arkadaşlar.
Ah.
Yiyorlar. Şunu da şöyle.
O zaman o
Bir iki tane böyle kaşarlı çökelekli şöyle işli yaptık. Şimdi geri tekrardan lahmacuna döndük. Yani aklınıza gelebilecek her şey pişiyor. Her şey oluyor arkadaşlar. Biraz da şöyle küçük küçük işli deneyeceğiz arkadaşlar.
Oturuyor.
İçine şöyle kaşar peynirle çökelek koyduk. Bakalım nasıl olacak. Şunlar da lahmacunlarımız.
kapatmama gerek yok. İki taraflı şöyle pişiririm bunda. İçli çok güzel olur biliyor musun? Aha şuraya koy.
Aynen. Hiç kapatmaya gerek yok.
Hı.
Yağ ile yağlayayım ver.
Yukarıyı kapatayım. Bak işte bak.
Evet.
Yok kadar. Ama hemen şu sacım batıyor, onu da telleyip yıkıyorum.
Çok güçlü. Çok hızlı yandığından öyle hemen ufacık bir şey düşse hemen kül oluyor.
Üstünü de açtım ben, niye yanmıyor? Güzel.
Yanıyor.
Ha yandı, pardon.
İki eliyle şap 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 şap.
Tabii lahmacun öyle olur. Eline yapıştır. Hiçbir şey olmaz. Aslında biraz su koyacaktım. Koydurtmadın.
Yok kızım su tatlı zaten yumuşak ya.
İyi de o zaman kolay sürerdin. Şimdi top top duruyor ya, o zaman hiç top top durmazdı.
Yok yok yağ gibi akıyor. Be bakmıyor bak iyice. Bak gördün mü? Gördün mü? Şimdi bunu alıp buraya yapıştırmadım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hı, şimdi onu yağlayacağım. Bismillah.
Bismillah.
Hadi bakalım. Koca bir tepsi lahmacun.
Ha ne güzel oldu.
Şöyle altının üstünün bu kadar güzel kızarması insanı bitiriyor. Şuna bakar mısınız? Çok güzel oldu.
Bakarken doymuyor, yerken doyuyor.
<laughs> Çok sıcak. Şöyle. Harika oldu. Biz biraz yaptık. İlk yaptıklarımızı içeriye gönderdik mutfağa.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Şu kırpıkları niye çekiyorsunuz kızım? Onlar toplasın.
Onlar ufak.
İkracım kırptı git duruyor.
İlk yaptıklarımız içeride bir sofra kurduk. Onlar içeride yiyorlar. Dayım, kayınbabam, Seyit. Onlar yiyorlar.
Seyit kim?
Biz de buradayız.
Seyit neyin oluyor?
Seyit de eşim oluyor.
Hı? Şimdi oldu.
Şurada çiçekler falan öyle işte.
Şuradaki çiçeğim daha güzel. Kalk da çek burayı. Kalk Hacer.
Hangisi?
Köşedeki. Ay, Hakkari'nden aldıydım onu. Onu da bu taraftakinde.
Şu mu?
Yengem dedi ki kimse tutturamıyor sen tutturmuşsun. Yok yok şu köşede var ya. Dolap.
Şu mu?
Ha dolabın orada he. Onu yine şu büyük saksıdaki.
He, şu.
He he.
Çok güzel.
Bak çiçek açıyor gördün mü?
Evet çok güzelmiş. Yapraklar aynı asma yaprağı gibi.
He üzüm yaprağı sanıyorlar.
Şu da çok güzel.